Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Bugünkü dersimizde 7. sınıfların 1. ünitesinin son bölümünü inceleyeceğiz ve böylelikle ünitemizi bitireceğiz. Konumuz galaksiler, diğer adıyla gök adalar. Uzayda geniş yer kaplayan çok sayıda yıldız, bulutsu, kara delik, asteroid, kuyruklu yıldız, gezegen ve gezegenlerin doğal uydularını içerisinde alan bu dev sisteme biz galaksi ya da diğer adıyla gök ada diyoruz. Evrende milyarlarca galaksi bulunmaktadır. Ve bu galaksilerin sevgili öğrenciler hareketleri bulunmaktadır. Çok yavaş bir hareket içerisindedirler. Galaksinin içinde bulunan yıldızlar galaksi merkezinin çevresindeki yörüngelerinde dolanmaktadırlar. Bu dolanma süresi yaklaşık 200 milyon yıl olduğu düşünülmektedir. Gördüğünüz gibi ne kadar uzun bir süre, yani çok yavaş bir harekete sahipler. Örneğin Samanyolu galaksisi kendi çevresindeki dönüşünü 230 milyon yılda tamamlıyor. Galaksilerin keşfi ilk olarak Hubble tarafından yapılmıştır sevgili öğrenciler. Ve Hubble Uzay Teleskobu ile yapılan bu keşifle beraber galaksilerin çeşitleri bulunmakta. Galaksiler 4 çeşit olabilir. Sarmal galaksiler, eliptik oval galaksiler, düzensiz galaksiler ve çubuklu sarmal galaksiler. Gördüğünüz gibi sarmal galaksilerin bir pervane gibi kollarının olduğunu görüyorsunuz. Eliptikte ise bu ovallik söz konusu. Düzensizde belirli bir şekil yoktur. Çubuklu sarmal galaksilerde ise sarmal galaksilerden farklı olarak merkezinde bir çubuk ve bu çubuklardan başlayan kolların olduğunu görüyorsunuz. Biz bunları teker teker inceleyeceğiz. Birinci galaksimiz sarmal galaksiler. Genel olarak şekillerini görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Merkezde daha fazla yıldızın bulunmasından dolayı daha parlak görünür ve merkezde yaşlı yıldızlar daha fazla bulunur. Kollarda ise genç yıldızlar bulunur. Dikkat edelim, sarmal galaksilerde her iki türden de yıldız bulunmaktadır. Pervaneye benzetilir şekli ve sarmal galaksileri örnek olarak Samanyolu ve Andromeda'yı verebiliriz. Dünyanın uzaydaki yeri çok sorulur sevgili öğrenciler. Burada dünyanın uzaydaki yeri bir kere hangi galaksideyiz biz? Samanyolu galaksisindeyiz. Samanyolu galaksisinin kollarından bir tanesi olan, işte bu kola özel bir isim verilmiş. O da Avcı ya da Orion kolu diye geçer. O Orion kolundaki Güneş sisteminin 3. gezegenidir Dünya.
Ve şöyle sorular gelir. Samanyolu galaksisi, yani dünyanın içerisinde bulunduğu galaksinin en yakın olan galaksi kimdir şeklinde. Bize en yakın galaksi Andromeda'dır. 1 trilyon yıldızın olduğu söyleniliyor Andromeda'da ve bizden uzaklığı ise 2 milyon ışık yılı olarak tahmin ediliyor. Diğer galaksimiz eliptik, diğer adıyla oval galaksi. Yeni yıldızların bulunma miktarları az olan galaksilerdir. Genelde burada yaşlı ve kırmızı yıldızlar bulunur. Örnek olarak Sombrero'yu çok sorarlar sevgili öğrenciler. Oval bir şekilleri vardır. Burada dediğimiz gibi kırmızı yıldızlar yoğun bir şekilde bulunur. Diğer galaksimiz düzensiz galaksiler. Adı üzerinde belirli şekilleri yoktur bu galaksilerin. Daha çok bulut suya benzetilir. Bunların aslında eliptik ve sarmal galaksilerin etkileri sonucunda, bazı etkiler sonucunda düzensiz hale gelmesiyle oluştukları varsayılıyor. Dikkat edelim. Bu galaksilerde yıldız oluşumu çok hızlıdır. Yine sarmal galakside olduğu gibi hem genç yıldız hem de yaşlı yıldızları bir arada bulundurur. Son galaksi çeşitimiz çubuklu sarmal galaksiler. Çubuklu sarmal galaksiler sarmal galaksilerden farklı olarak merkezlerinde ince, uzun bir çubuk şekli görülür ve galaksinin sarmal kolları, yani şuralar, bu çubuğun uçlarından başlar. Ve bu bölümün son konusu evrenin oluşumu ile ilgili görüşler. Tabii ki evrenin oluşumu ile ilgili birçok görüş var ama biz size burada sadece iki görüşten bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi Newton'un hareketsiz ve başlangıcı olmayan evren görüşü. Newton'a göre evren sabittir. Evren önceden de bu şekildeydi, sonsuza kadar da bu şekilde kalacak der. Durağanlığı söz konusudur burada. Evrenin durağanlığı söz konusudur. Yani başlangıcı da yoktur, sonu da yoktur. Bu şekilde ifadeler bulunan hangi bilim insanına ait şeklinde sorular karşınıza gelecektir sevgili öğrenciler. Ve ikinci görüşümüz büyük patlama, yani diğer adı, yabancı adı Big Bang görüşü. Şu an evrenin oluşumu ile ilgili tutulan görüş büyük patlamadır. Bu görüş 1927 yılında George Lemaitre ile beraber Alexander Friedmann ikisinin tarafından ortaya atılmıştır. Bu teoriye göre evren yaklaşık 14 milyar yıl önce çok büyük bir patlama ile oluşmuştur. Bu patlamada neyin patladığı halen araştırılıyor sevgili öğrenciler. Bu patlamadan sonra zamanla soğuyarak işte yıldızlar, gezegenler oluşmaya başlamıştır. Ve bu teoriye göre de evrenin sürekli genişlediği varsayılır. Uzayda yapılan araştırmalarda bulunan kozmik ışınlar ya da uzaydaki radyasyon yine bu teoriyi destekler. Aynı zamanda 1929 yılında gökbilimci Edwin Hubble'ın Galaksilerin hem birbirinden hem de dünyadan uzaklaştığını keşfetmesi ile evrenin genişlediği de ispatlanmış oldu. Böylelikle yine Hubble'da büyük patlama teorisini desteklemektedir sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.